Arkadaşlar Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde Hayvanat Mahallesi'nde Saray Kuş Evi ve Akvaryum dükkanımız var. İçeride kuşlarımız var. İsterseniz bir gelin bakın. Hatta kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saray Kuş Evi. Bu tarafta kuşlarımız var. Bu diğer tarafta balık çeşitlerimiz var. Akvaryum sistemi var burada. Bunlar Japon balığı. Bunlar lepides balığı. Moli balıkları burada var. Vatos balığı var. Aşağıda salyangoz var. Balık çeşitlerimiz bayağı var. Karşıda kuşlarımız var. Burada Japonesler var. Japones. Çoğu damızlık. Burada kanaryalar var. Kanarya. Bak burada muhabbet kuşu yavruları var. İçlerinde çoğu yavru. Burada çift glosterlerimiz var. Üstte çift bakırı kuşumuz var. Bu kanaryalar. Burada da civcivlerimiz var. Dövüş horozu. Burada keklik var. Burada köy tavukları var. Bak burada papağanlar var. Sultan papağanı. Burada tek dişi sultan papağanı.